Başkanımızın, yöneticilerimizin beraber olma isteğini e, kıramadık. Burada beraber olduk. Dönüp çalışmalara devam edeceğiz. Hafta sonunda oynayacağımız e, Konya maçının hazırlıkları şu röportajı yaptığımız saatte İzmir'de devam ediyor. E, biraz sonra e, antrenmanla ilgili raporu alacağım. Yeni çıkmış e, bir takım ve e, birçoğu da ülkeye ilk defa gelmiş futbolculardan oluşan bir takım itibariyle baktığınız zaman e, başarılı bir e, grafik sayılır. üç haftalık periyot. Bunu daha iyi yapabilir miyiz? Bunun çalışmalarını yapacağız. O potansiyelimiz var. E, onu inşallah geliştiririz. E, yani Altay olarak biz e, izleyenlere e, keyif veren e, bir futbol izletmek istiyoruz. Bazı maçlarda e, yani belki o çizgiyi yakalamayabiliriz ama genel olarak baktığınız zaman sezon sonunda yüzde yetmiş, yüzde seksen civarında oynadığı futbolla e, adından söz ettirecek e, bir takım yaratmak istiyoruz. Yani bir iki tanesi hariç e, istediğimiz gibi geçti. E, dokuz tane dışarıdan e, futbolcu kardeşimizi aramıza kattık. Bunlar e, maliyetleri e, Altay'ı hiçbir şekilde e, rahatsız etmeyecek şekildeydi. Yani e, en yüksek transferimiz e, kalecimiz oldu. O e, kendisine e, yaptığımız ödemenin e, kat ve kat fazlasını e, herhangi bir transferde bize kazandırır. Diğer arkadaşlarımızın e, yaş ortalaması zaten yirmi üç yirmi dört civarında. Onlar da sezon sonunda e, muhtemelen isimlerinden çok bahsettirirler. Dolayısıyla e, harcadığımız iki aylık süreç, yani final maçından sonra e, bizim televizyonun karşısında e, Güney Amerika'dan, Asya'dan, Avrupa'dan, e, Kuzey Avrupa'dan baktığımız futbolcularla ilgili e, düşüncelerimizde yanılmadığımızı ilk üç haftada gördük. Bunlar daha da e, gelişecek. E, dolayısıyla transfer politikası hem e, mali açıdan kulübe önemli bir yük getirmedi, hem de bizim saha içi e, beklentilerimizi karşılayan transferler oldu. E, genel olarak baktığın zaman memnun ediyor. Yani e, Altay bir şeyi gösteriyor şu anda e, ligde. Ligde topa en az sahip olan takımlardan e, bir tanesi Altay. Ama rakip kaleye en fazla şut atan, ceza sahasına en fazla giren takım. Dolayısıyla bu bizim bir yerde e, oyun anlayışımızı, oyun türümüzü de gösteriyor. Yani biz e, topa sahip olmak bizim için çok fazla bir e, değer ifade etmiyor açıkçası. Topa sahip olduğun zaman ne yapmak istediğimiz bizim için değerli. Onu biz yüzde altmış beşte sahip olsak yaparız, yüzde otuz da sahip olsak yaparız. Zaten ortalamamız yüzde kırk civarında falan olur bu sene. Peki, teşekkürler. Evet.
İHA'dan satın alırız.